Laptopum geldi arkadaşlar. beş gün içinde teslim aldım. Yanında ekstra olarak hediye bir çanta var. Kutu içerisinden çıkan stickerlar veya kullanım kılavuzları var. Böyle bir Monster poşetiyle geliyor. Kargo poşeti yok arkadaşlar. Yanında benim ekstra aldığım mouse ve mousepad var. Bu da altı yüz T L civarındaydı. Bu da yüz yetmiş lira civarında. Şimdi laptopumuzu açalım. Tabii tek elle nasıl açacağım bilmiyorum. Ben açayım. Devam edelim. Kutunun içinden şöyle çıkardım. Bir kutu daha çıkıyor laptopun kutusu. Hemen şunları da alalım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi yukarıya doğru açılan bir kutu. Şöyle açtık. Şimdi bir sünger daha var. Ee, laptop. Evet. Ben tabi açtım daha önceden. Teyit etmek için. Şuradan çekeyim. Şöyle. Hop, sen, seni bir alalım. Sen de bir kenara geç. Şöyle arkadaşlar. Şöyle açalım. İki tane bez de buradan çıkıyor. Bunları da alalım. Şöyle bunu da alayım. Laptop böyle arkadaşlar. Daha FireDOS, e, FireDOS tabii ki atmadım daha, format falan atacağım. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle arkasını alalım. Böyle arkadaşlar, Monster Abra V on dokuz nokta iki herkese tavsiye ederim. Bir daha şöyle detaylı alalım. Ben burayı toplam ekstralarıyla birlikte yirmi üç bin T L'ye aldım diyeyim size arkadaşlar. yirmi iki bin yedi yüz T L civarı ama yirmi üçe geldi diyelim arkadaşlar. Ve iki bölmeyi de göstermeyi unutmuşum. Bölmenin birinde şarj aletinin diğer kablosu var. Diğer tarafında ise, e, adaptörü var. Kutunun içinde de başka bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.